Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün doğal afetlere karşı hayatta kalmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Doğal afetlere karşı hayatta kalacağız. Acaba tsunami var mıdır ya? Ya da deprem ya da... Aa, bunlar hayatta kalmış. Arkadaşlar, daha çok böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Doğal afetlere karşı hayatta kalma oynayacağız arkadaşlar bugün. Bakın bu adada bizi ışınlayacaklar. Ve biz de bu adada hayatta kalmaya çalışacağız. Kötü haber nedir söyleyeyim mi? Şey olması. Doğal afetlerin çok olması. Happy oluyor. Ah, happy ol. Ah, buraya geldik. Ne oldu? Nasıl bir doğal afet olacak ki? Boşver arkadaşlar. Daha çok böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi videomuzu daha çok uzatmadan hadi videomuza geçelim. Tamam, şimdi oynayalım. Bu ne yapıyor? Durun, bu kıyafet şey olmuş. Arkadaşlar, size bir taktik vereyim mi? Arkadaşlarınızın kostümünü çalabilirsiniz. Biraz saçma bir isim oldu ama yine de olsun. Bakın, arkadaşlarınızın kıyafetini çalacağız. Bunun kıyafetini çalacağız yani. Hadi gelsene. Senin ne biçim yüzün var? <laughs> Bu ne biçim yüz? Vay. Bu ne? Vay canına. Bunların hepsi bende var. Çoğuna o sahip. Bu ne? Aldık. Take play. Evet, o arkadaşımın kostümünü çaldım. Kostümünü çaldım senin. Nasıl bir doğal? Volkan. Volkan olacak. Kaçın, ev yıkılacak. Evet arkadaşlar, volkanı gördüğünüzde hemen evinizin içinde saklanın. Size benden taktik. Ölmeyin böyle. Ve masanın altında eğilin. Burada masa yok ki. <laughs> Kardeşim masa koymamışsınız bari, hayatta kalmaya çalışamıyoruz ya. Masa yok, hayatta kalmak da yok. <gasps> Cam. Ulan füze atıyor, füze. Füze değil, füze. Füze değil, evet. Volkan patlatıyor. Volkan değil. E ne? Adamlar söyle.
Ateş fırlatıyor. Tamam anladık. Ateş fırlatıyor. Bir kere o taktiği benden çaldın. Sus. <laughs> Oyun. Oyun demiş. Senin adın oyun kralı mı? Benim adım da hacker kralı. <laughs> Hacker katil demek istedim. Kapat. <laughs> Bakın şimdi. Benim ismim bakın. Şurada var ya. Bakın. Ah. Hacker katil kazanmış. Oley. <laughs> Kazandık yani. Oley be. Kazandık. Ben ölmem ki. Siz ölürsünüz. Kafa tutarım lan size. Siz ölürsünüz. Şu ne işe yarıyor şu alet? Ne işe yarıyor ki? Luçikı var. Burada şimdi de tsunami mi olacak? <laughs> Eminim ki tsunami olacak. Bakın çok küçük. Tsunami da bir ev vermiş bize. Suda, kardeşim suda bir daha hayatta kalamayız. Acaba ne verecek? Hadi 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 içeri gir, içeri gir. Dışarıdakiler ölsün. İçeridekiler hayatta kalsın. Ah masa var. Bak, şuraya saklanacağım. Tabii olmaz şuraya. Şuraya. En azından buradan çıkabileceğimiz, burada tırmanabilirim. Ne? Havaya çıktı. Ulan ben siz nasıl havaya çıkarsın, kafam sıkıştı. Ama da kafası sıkıştı. Ben geri çekiliyorum. <laughs> Nereye saklanacağız? Her yer ölüm makinesi. Ah. Nedir lan bu? Ne geliyor? Volkan mı? Yağmur. Yağmur. Yağmur mu? Evet yağmurmuş. Ne ya bu? Dolu mu? Ulan öldüm. O ne? Ulan ne oldum? Şeye öldüm. Ne oldu? Ne olduğunu bilmedim. Yosu. Bir kişi hayatta kalmış. Yuh. Kardeşim yağmur mu yağdı? Ne oldu? Ben bile anlamadım ya. Ulan kim? Arkadaşlar anlamıyorum gitti. Anlamadım gitti. Ama bu palyaço kostümü mü giyiyor? Yok. Arkadaşlarımızın kostümünü çalmakla uğraşayım ben. Buddy Tool. Buddy Tool.
Ah, geldi. Kaçın ulan kaçın. Siz de uzay gemisi yok. Uzaya uçacağım. Uzayda doğal afet yok ki. Hey. Uzaya uçacağım ben. Çünkü uzayda doğal afet yok. Ben uzaya uçacağım. Dere de de de. Dere de. Adam niye kendini öldürdü? Ama adam niye kendini öldürdü? Sis bulutu. Sis bulutu. Bu sis bulutunda Ömer ölürüz biz. Evet, sis bulutuymuş. Kaçın ulan kaçın. Hayır, yağmurmuş. Sis. Sisler bize yaklaşıyor. Çekilin benden sisler. Sis bulutları benden çekilin. Burada herhalde bizi öldüremez. Sis bulutu. Demiştim. Biz doğal afetlerin en güçlüsüyüz. Hacker kralı. Hacker kralı. Hacker kralı. Bakın ölmüyoruz biz. Yeni taktik bulduk. Herkesin en güçlüsüyüz. Adamların korkulu rüya, kötülerin korkulu, iyilerin korkulu rüyası. Aa, Hacker kralı. Gerçekten hiç ölmüyoruz ya. Hı? Bir tek ben kaldım. Demek siz bunu herkes öldürmüş, bir tek ben kaldım. Bir tek ben kaldım. Aa! Ölmeyeceğim. Bakın ölmüyorum. Aa! Aa. Sadece ben hayatta kalmamışım. Yani şişlerde. Fiş mi? Adamın adı Fiş mi? Balık mısın oğlum sen? Kim Fiş? Kimin adı Fiş? Benim adım Fiş. Altına şey. Lan bunun nasıl suratı var? Bunları ben şeylerle uğraş. Fish bot. Fish bot. <laughs> Balık adam. Hello Kitty. Hello Kitty mi? Ama Hello Kitty hayranı herhalde. Boş verin. Ölmeden çıkalım buradan. Bir güvenli bir... Aynı yer. Aynı yere geldik. Bu sefer tsunami mi olacak?
O ne olduğunu bilmediğim yerde, ne olduğunu bilmediğim şey öldüm vurmuş da. Ne olduğunu bilmiyordum bir şey. Ne olduğunu bilmediğim bir şeyden öldüm işte. Burada ne olmuştu? Burada herhalde şey olmuştu. Pek hatırlamıyorum. Ben kasanın içine gireyim. Kasa ben geliyorum kasa. Kasa. Gaz basa gaz gaz. Kasa ben geliyorum gaz. Gaz basa gaz basa. Gaz basa gaz basa. <laughs> Sen de ne biçim. Bu ne? Bu ne? Nereye geldik biz? Ateş fışkırıyor ejder. Ejder. Ya bu ne biçim tabii. <laughs> Bu ne biçim doğal afet? Ben bile uydurduğum doğal afet biraz saçma sapan. Ben geliyorum. Gaza. Gaz gaza gaza. Gaz gaza. Bas gazı bas gazı. Kikara bakarına da gaz gazı. Ama bunun niye canı bir? Öldün mü? Öl öl öl. Almış. Öl. Bak benim canım hiç ölmüyor. <laughs> Ben hiç ölmem. Ben. Evet. Herhalde volkan patlaması oluyor. Volkan patla. Çok geç konuştum. Öleceğim. <laughs> Öleceğim, yardım edin. Yardım edin. Ölüyorum. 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 Yardım edin bana. Nasıl yardım etme? Edemez mi? Ulan bunlar biri de bana çarparsa ölürüm. Fare, fare. Ne? Oo, hacker katil. Nereden kazanmışım? Da kazanmışım. Da. Boş ver, saçmalamayayım ben de. Başka kim? So, şu kim? Ha, şey tamam. Kaç para istiyor lan bunlardan? Aa bak şu kostümü beğendim. Kaç lira? 35. Yuh, hadi gitmiyorum. <laughs> Ah! Araya 51'e geldik. Araya 51. Kardeşim araya 51'e mi geldi? Uzaylılar mı araştıracağız? Ne yapacağız? <laughs> Uzaylı istilası olacak. Dur bu da bir doğal afet değil ki. <laughs> Saçma sapan konuşuyorum ben de. Yağmur. Sis bulutu. Nedir ya? Evet sis bulutuymuş. Kaçın ulan kaçın. Sis bulutu. O kadar sert ki. Bizi bile öldürebilir. Sis bulutu bizi öldüremez. Bizi kafa tutamaz.
Ah, evet, sis bulutuymuş. Canımız gidiyor. Şuraya bir yere saklanalım. Heh, şuraya bir yere saklandık mı ölmüyoruz. Bakın. Ölmedik. <laughs> Bu da sana kapak olsun zalim dünya. Bu ne kadar sürecek bilmiyorum ama uzun süreceği çok belli. Oyunu yapımcılarını arkadaşlar tanıyorsanız biliyorsunuz ki ben doğal afetlere yenilmem. Bir tane doğal afete yenilmiştim ama onu boş. Ulan yer yok yer. Git. Gitsene lanet olası. Ulan git, yer yok burada. Hey fare, fare. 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 Ne? Fare sana ekrana koyuyorum hadi. Bir şey söyle işte. Selam. Hadi bitti. Ya öyle değil. Doğal afete nasıl dayanabiliriz? Belli değil mi? Güvenlik için güvenlik. Tamam anladık anladık. Nasıl? Biliyorsun bile yok oldun sen. Tabii oluyorum ben. Ha şurada görünüyor. Söyle. Doğal afetlere karşı ne yapabiliriz? Fare. Ah. Fare söylemedin ama yine de hayatta kaldık. Vay canına, herkes hayatta kalmış. Ama bu adam hayatta kalmamış. Benim yerimi çalmış. Hırsız seni. Light bulb blind. Hep de doğal afet çıkıyor. Birazcık da volkan falan çıksa ne olur ki? Ne olur ki? Vay canına. Oyunun yapımcılarına arkadaşlar. Vay canına, bu ne? Aynı yer. Ben uzay istasyonuna bineceğim. Durun, ben uzay istasyonuna bineceğim. Uzay istasyonuna bineceğim ben ilk. Hadi uzay istasyonu, sana güveniyorum. Sakın burada bulut çıkmasın. Kızar ama. Oyun. Oyun bana kafa tutamaz. Ha? Bir dur. Şimşek. Şimşek. Ulan roketli şimşek çarpacak. Ya da Evet, çarptı. Kafamız ulan havaya uçtuk. Boş verin. Zaten pek çok kişi hayatta kalmadı. Ve şurada kaç tane şu kıyafeti? Kadınmış. Ben de erkek sandım bunu. <laughs> Aa, bu ne? Gömleğini beğendim. Gömleğini alacağım ben. Gömleğini beğendiğim için gömleğini alacağım. Ne yapayım, gömleğini çok beğendim ben. Bu sana kapak olsun zalim dünya. Oh. Kaç TL'ymiş? O adam bunları bedavaya alıyor ya. Nasıl alıyorlar bilmiyorum ama bedavaya şeyler alıyorlar. Ben alamıyorum ama. Çok saçma. Aa, bunlar kan. Bir tane Türk buldum. Kaan. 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 Kaan demiş. Bir tane Türk buldum sonunda. Bir tane Türk buldum sonunda. Bu ne? Türk. Neyse işte. Arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar, daha çok böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.